Kullanırken, değerlendirirken Rabbimin tabiat kanunlarına uygun hareket edeceğiz. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah'ın izni olmadan şefaat edecek olan kimmiş? Yani izinsiz şefaat yoktur. Ahirette peygamberlerin, salihlerin, şehitlerin, Allah'ın rızasını kazanmış müminlerin şefaati vardır. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ ayeti kerimesinde şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez derken şefaatçilerden bahsediyor Rabbim. Ama kafirlere şefaat geçerli olmadığını Rabbim birçok ayet-i kerimesinde, Kur'an-ı Kerim'inde bize haber veriyor. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Onların yaptıklarını da yapmadıklarını da Allah Celle Celaluhu bilir. Yani elleriyle yaptıklarını, geride bıraktıklarını, önlerindeki ve arkasındakileri Allah Celle Celaluhu bilir. Önden gidenleri de bilir, arkadan gelenleri de bilir. Önden gönderilen amelleri de bilir, geriye sadaka-i cariye olarak bırakılanları da bilir, geriye günah bırakılan şeyleri de o Allah Celle Celaluhu bilir. Yaptıklarımızı da, yapamadıklarımızı da, yapmadıklarımızı da bilir. Ve la yuhidune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Onun ilminden bizim bildiklerimiz Allah'ın diledikleridir. Yoksa bizim bilgimiz de aklımız da Allah Celle Celaluhu'nun ilmini kuşatacak durumda değildir. Hani Dedem Korkut diyor ki, yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Biz Rabbimizi Kur'an'ın ve sevgili Peygamberimizin sahih hadislerinde bildirildiği şekliyle biliriz. Zatını bilmemiz mümkün değil. İsim ve sıfatlarından onu tanımaya çalışırız. Kur'an'ın anlattığı ve o Kur'an'dan anlayabildiğimiz kadarıyla anlamaya çalışırız biz.
Hani büyük dediğimizde bizim bir büyüklük sınırımız vardır. İşte en büyük Himalaya ve Everest tepesidir denilir. Yani maddi olarak büyüklük bu. Ve ilim adamlarının işte güneş dünyadan şu kadar büyüktür. Rakamlar biliniyor. Hayal tasavvur edemiyoruz. Hayalimizde onu tasavvur edemiyoruz. Onun için Allah büyüktür diyoruz. Hatıra gelen her büyüğün üstündedir. Onu da Allahu Ekber kelime-i tayyibesiyle ifade ediveriyoruz. Vesi'a kürsiyyühü's semavati vel arz. Onun kürsisi, azameti, kudreti gökleri ve yeri kuşatır. Kürsi, otoriteyi temsil eden bir kelime olduğundan dolayı kullanılmıştır derler. Bir de bütün yaratılmışların üstünde arş, o da yaratılmıştır. Onun da üstünde kürsi vardır. Ama Allah Celle Celaluhu mekandan münezzehtir. Bütün bunlar otoritesini, gücünü ve saltanatını anlatmak üzere bizim bildiğimiz kelimelerle bize kendisini tanıtmaktadır Allah Celle Celaluhu. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. Allah Celle Celaluhu'nun bu gökleri ve yeri koruması ona ağır gelmez, ona zor gelmez. Hani Arap'ın dilinde bu ade ye'udu kelimesi yükün fazlalı gelmesiyle hammalın belini eğmesini ifade eden bir kelimeymiş. Çok ağır bir yük taşıyan hammal yükün altında iki büklüm oluyor ya, Rabbim diyor ki gökler ve yer bilgilerimiz ve rakamlarımız ifade edecek durumda değil. Göklerle ilgili, yerlerle ilgili bilgileri. Ama bütün bunların yörüngesinde yürütülmesi, her saniye değil her salise onların hayatlarının devam ettirilmesi Allah'a hiçbir şekilde zor gelmez. Ve huvel aliyyül azim diyor Allah Celle Celaluhu. O yücelerden yüce Allah Celle Celaluhu ve her şeyden büyük olan Allah Celle Celaluh'tur.
Şefaat konusuna tekrar dönelim. Çünkü bazı insanlarımız bazı ayetleri Kur'an'ın tamamını bilmeden, mesela o gün arkadaşlık da, dostluk da, şefaat da onlara fayda vermez. Ayet-el Kürsi'nin hemen önündeki ayet-i kerimede, bir öncesi ayet-i kerimede, bak görüyor mu? Şefaat o gün fayda vermezmiş. Peki ama Kur'an-ı Kerim'in geri taraflarında, diğer ayet-i kerimelerinde şefaatin fayda vereceğini, meleklerin müminlere şefaat edeceğini, Allah'ın razı olduğu kişilerin şefaat edeceğini, Rahman'ın razı olduğu kişilerin şefaat edeceğini ifade eden ayeti kerimeler vardır. Onları da gözden geçirmeden kendi sığ bilgisine dayanarak böyle bir şey anlatmak mümkün, doğru değildir. Biz Ayet-el Kürsi'yi okumaya devam edeceğiz. İhlas Suresi ile bu Ayet-el Kürsi bütün kelimeleriyle, harfleriyle ve ayetleriyle yalnız ve yalnız Allah Celle Celaluhu'den bahseder. Bu ayet-i kerime mesela 17 defa Allah Celle Celaluhu bu bir tek ayet-i kerimede zikredilmektedir. Yani Ayet-el Kürsi'yi okuduğunuzda siz bir defa bir ayeti okuyorsunuz ama Allah Celle Celaluhu 17 defa zikrediyorsunuz. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzu hu hu orada yine gelir. Yani böyle böyle 17 defa Allah Celle Celaluhu zikredilmekte. Her cümle Allah'ı, her kelime Allah'ı, her harf Allah'a işaret etmektedir. Böylesine işaret eden ayet-i kerimeleri dilimizle okuduğumuz gibi manasını bilelim, gönlümüzle o manaya katılalım. Allah'tan başka ilah edinmemeye dikkat edelim. La ilahe illahu.
Ondan başka yaratan, ondan başka yaşatan ve ondan başka yöneten yoktur. Çok önemli olması nedeniyle ezanımıza da bu yerleştirilmiş. Hani Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah iki defa. Ondan sonra sonunda bir defa daha La ilahe illallah. Hem de şehrin, köyün veya mahallenin en yüksek yerine çıkılarak söyleniyor. Bütün bir millete, bütün bir dünya insanına duyuruluyor. Günümüzde radyolardan, televizyonlardan söylenmeye devam ediliyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Kendini ilah yerine koyan Firavun gibi, Nemrut gibi insanlar helak olup gitmişler. Ama baki olan Allah Celle Celaluhu'nun tabiat kanunları da, Kur'an'daki kanunları da devam ediyor. Şu anda inananını, inanmayanını yöneten O. Kalbimizi, kanımızı yöneten O. Damarlarımızın ihtiyacını veren O. Bir elmadan gözümün ihtiyacını, tırnağımın ihtiyacını belirleyip gönderen yine O. Ve ayrım da yapmıyor. Mümin ve kafir ayrımı yapmıyor. Öyleyse gelin tenimizi ve canımızı veren ve de yöneten Allah Celle Celaluhu'den başka ilah kabul etmeyelim. Kula kul olalım. Bütün kulları yaratan, kula kul olmayalım. Bütün kulları yaratan Allah Celle Celaluhu'ya kullukta şeref bulalım. Rabbimiz yardımcımız olsun. Resulünün şefaatine nail eylesin. Cennetinde ona komşu eylesin. Rızasına kavuştuğu kullarından eylesin. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayırlı olsun efendim.